Merhaba arkadaşlar. Yine ben yine böyle ekranın bu tarafına geçtim ve sizlerle beraber tekrardan bir el feneri inceleyeceğiz. El feneri incelerken hem biraz sohbet havasında aynı markanın iki farklı model el fenerinde de aralarındaki farklılıkları göstereceğim. Biraz daha teknik bilgilerden konuşacağız. Biraz sohbet olsun en azından. En azından da hem yeni bir fener tanıtmış olayım size. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda abi işte Ledlenser gibi, işte Lumintop gibi, Nebo gibi biraz daha yüksek modelli fenerleri tanıtıyorsun. Daha alınabilecek fenerlerden de tanıtabilir misin diye sordular. Tabii biz de elimizde olanları tanıtıyoruz. Fırsat buldukça tabii bu da. Benim elimde uzun zamandır yine kullandığımız bir fener vardı. Bu da Ledlenser. Ancak şöyle bir durumu var. Ledlenser'ın daha alınabilir fiyatlarında olan bir ürün. Neymiş bu ürünümüz? Onu da size hemen göstereyim en azından hızlıca. Onu da aradan çıkartalım. Şimdi arkadaşlar fenerimiz bu. Ledlenser SL Pro 300. Geçtiği model bu. SL Pro 300 diye geçiyor. Bu model Solid Line tarafından da kendi ismiyle Solid Line SL Pro 300 olarak da satışa sunuluyor. Ledlenser SL Pro 300 olarak da satışa sunuluyor ve hali hazırda satışta olan bir model. Ve ortalama fiyat bandı 550, 600, 650 benim gördüğüm kadarıyla o kadar o aralıklarda bir satış fiyatlarından gidiyor. Ve fiyat performans ürünü mü yoksa Ledlenser kötü bir şey mi yapmış ya da ürün ne için üretilmiş, bunları bir tartışalım. Sadece kısa bir böyle bir ufak bir kısa demeyeyim, ufak bir ipucu vereyim. Bence her şeyden önce fiyat performans ürünü. Ledlenser yine söylüyorum çok kötü bir ürün yaptığını ben henüz görmedim. Bu üründe bazı özellikleri kırpılmış ama bazı özellikleri de hiç kırpılmamış, cayır cayır verilmiş bir fener arkadaşlar. Feneri şöyle tanıtalım öncelikle. Fenerimiz yaklaşık olarak 184 mm, yani ne diyoruz biz buna? 18 santim 4 mm, yani 18,5 santimlik bir fener. İri bir fener, ufak değil arkadaşlar. Ama elde tutuşu vesairesi çok sağlam. Burada mesela gördüğünüz gibi tırtıklı bir yapıda, siz oradan ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Tırtıklı bir yapıda arkadaşlar fener. Yani elle tuttuğunuz zaman kayma imkanı yok. Tactical bir basma yeri var. Bunun nasıl diyeyim size? Yani tam tactical bir ürün değil ama yani taktiksel bir ürün değil ama buna yakın bir ürün yapmışlar. Onun için de açma kapama tuşunu burada tactical olarak yerleştirmişler. Kullanım şeklinde de tactical sistemler olduğunu da az çok göstereceğim size. Şimdi normal şartlarda fenerimiz arkadaşlar 4 tane AA pil ile çalışıyor. Yani kalem pil ama büyük olan AA olan pille çalışıyor. Onu da şöyle göstereyim. Hemen arka tarafı açıyorsunuz ve kendi yuvası var arkadaşlar. Şöyle kendi yuvasına 4 tane kalem pili bu şekilde yerleştirdiğiniz zaman fenerimiz çalışmaya hazır oluyor. Şimdi genelde artık insanlar ben en azından biliyorsunuz fenerleri tanıtıyorum. Bazı fenerlere, yeni fenerlere bütçe ayırabilmek için tanıttığım diğer fenerleri elden çıkartabiliyorum. Bana burada çok fazla şarjlı talebi geliyor. Hani şarjlı fener, şarjlı fener, şarjlı fener. Tabii ki pil masrafı yapmak istemiyor insanlar ama kullanıcı kendi durumuna bakması lazım. Şöyle hani ne kadar çok kullanacak. Yani şu an bunda 4 tane AA pil. Şu an Duracell'in 4 tane AA pili misal veriyorum 30 TL. Tamam. Ama bu 30 TL'yi ne kadar süreyle kullanacak? Yani eğer çok yoğun bir kullanımı yoksa şarjlı fener gerçekten aman aman benim gözümde şart değil. Neden? Şimdi 18-650 bir pil. Yanınıza 2 tane de pille aldınız ya da bir pille gittiniz. Tak şarjı bitti. Açık bir market bile bulsanız 18-650 pille edinemezsiniz. Eğer üstünden şarj olmuyorsa ya da 18650 şarj edecek bir yeriniz yok ise ortada kalırsınız. Ama AA pili köy bakkalına gitseniz, çinkosunu dahi bulsanız çalıştırır. Alkalini bulsanız çalıştırır. Köy bakkalında bunu dahi bulup çalıştırabilirsiniz. O yüzden genelde insanlara şunu söylüyorum. Yani çok yoğun el feneri kullanımı yapacaksanız şarjlı alın. Yanına yedek pillerini alın. Sizin işinizi görsün. Ama çok yoğun kullanmıyorsanız piller zaten eskisi gibi akma falan da yapmıyor. Duracell'in alkalin pilleri. Adam 2017'de üretmiş. Diyor ki 2027'ye kadar kullan kardeşim, hiçbir sıkıntısı yok. Yani kendini bile bitirmiyor pil. Ufaktan da bunun sohbetini yapmış olayım dedim. Dediğim gibi yani şarjlı değil, şarjlı değil. Pilli çalışıyor. 4 tane AA pille. Ve arkadaşlar en yüksek moddaki bunun en yüksek modu 300 lümen, 5 saat pil ömrü sunuyor. Gerçekten çok iyi. Yani 4 tane AA pil 5 saat. 5 saat boyunca böyle arama tarama yapacaksanız zaten dediğim gibi şarjlara yönelin. Ama yoğun kullanım yapmıyorsanız günlerce sizi götürecektir. Düşük lümende arkadaşlar 40 lümen veriyor. Burada da 50 saat pil ömrü veriyor. Ciddi bir pil ömrüdür bu. 50 saat dediğiniz 2 günden daha fazla. Burada da bir problem yok. Şimdi birazcık kırpılmış yönlerine bakalım. Kırpılmış yönlerinden biri arkadaşlar standart bilirsiniz LED Lenser'larda genelde fokuslu olur. Yani bu şekilde fokuslarsınız ya da çevirerek fokuslarsınız. Bunda fokus yok. Fokusluymuş gibi gözüküyor ama değil arkadaşlar. Sabit odak ve odağı fokusta bırakılmış arkadaşlar. Yani geniş açıda değil, Fokuslanmış halde, zoom haliyle bırakılmış bir fener. Zaten en güzel özelliği bu. Bu feneri almak isteyen birisi şunu bilmeli. Ya ben bu feneri alıyorum, geniş alan tarayacağım. Aa, bu feneri kesinlikle almayın. Yani bu feneri düşünüyorsanız eğer ileriyi, yani uzak mesafeleri görmek istiyorsanız ki 300 metre, 300 lümenlik bir fener arkadaşlar, yaptığı buradaki merceğin odaklama sistemiyle beraber size 250 metreye atım mesafesi sunuyor. Yani 300 lümeni 250 metreye kadar götürebilen bir el feneri ki bunu 40 lümende de 90 metrelere kadar götüren bir el fenerinden bahsediyoruz. Burada da tabii reflektör ve merceğin odaklaması önem arz ediyor. Şunu söyleyebilirim. 300 lümeni 250 metreye aktaran bir el fenerinden bahsediyoruz. Bununla da alakalı diğer el fenerimle, Ledlenser el feneriyle beraber yanında P7R Work'ü aldım. Bununla beraber de bir karşılaştırma yapacağım sizlere. Kandela'yı biraz daha iyi anlayacaksınız. Lümen nedir, kandela nedir? Aradaki farklılıkları biraz daha iyi anlayacaksınız. Şimdi dediğim gibi 300 lümenimiz var arkadaşlar. Bastığınız anda bu fener 300 lümende çalışıyor. Bir daha bastınız, 40 lümene geçiyor arkadaşlar. Bir daha bastınız, kapanıyor. Konusu bu kadar. İşte strobe vesaire hiçbir şey yok. Standart bir el feneri. Ama nesi tactical derseniz eğer zaten tuşu, açma kapama tuşu öyle. Yarım bastığınız zaman arkadaşlar sürekli size 300 lümen verir. Yarım basıp tutun, yarım basıp tutun, sürekli size 300 lümen verir. Eğer strobe istiyorsanız zaten arkadaşlar elinizde bile bunu yapabilirsiniz. Şöyle yarım yarım ufak ufak basarsanız strobe oluşturabilirsiniz. SOS dediğiniz zaten 3 tane kısa, 3 tane de uzundur. Çok fazla isterseniz bunu da elinizde yarım basarak zaten yapabiliyorsunuz. Mesela 300 lümendesiniz, 40 lümene düştünüz. 40 lümende bir yer tarıyorsunuz. Uzağa görmek istediğiniz yarım basın. Geri tekrardan arkadaşlar 300 lümene kendisi geçecektir gördüğünüz üzere. Yarım bastığınız zaman tekrardan basmanıza gerek yok. Fenerin çalışma prensibi bu. Bastınız 300 lümen, bastınız 40 lümen, bastınız kapanıyor. Ama hiç açmadan yarım bastınız zaten 300 lümende size direkt güç veriyor. Bu da tactical olayı da bu fenerin bu şekilde. Şimdi feneri niye hoşuma gitti diye söylerseniz 600 TL bandında bir fener, 300 lümen veriyor. 300 lümeni geniş alana hiç dağıtmıyor. Direkt odak yapıyor ve 250 metreyi vuruyor. Hani Ledlenser istiyorum diyorsanız, Ledlenser kalitesini görmek istiyorum, odağını görmek istiyorum diyorsanız ama ben geniş açıyla işim yok, uzağa atsın yeter diyorsanız size 600 TL'ye Ledlenser'ın farkını yaşatabilecek bir el feneri. O yüzden fiyat performans dedim arkadaşlar. Bu arada sohbet babında olsun diye yanıma da çayımı almıştım. Bir yudum alayım.
Eyvallah. Yani arkadaşlar bu fener bizde 3-4 senedir var herhalde. 3 senedir var bildiğim kadarıyla. Tertemiz de duruyor zaten. Şimdi kutusu böyle bir blisterli kutuda geliyor. İçinden bilekliği çıkıyor ve içinden 4 tane de pili çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde çıkan bir şey yok. Bu şekilde satın alıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Şimdi ben size neyi gösterecektim? Şunu göstereceğim. Evet, elimizde ne var? Elimizde P7R Work var. Harika bir el feneri. Şu an fiyat bandı 3049 TL arkadaşlar. Almak istediğiniz zaman. Lümeni kaçtı arkadaşlar bunun? 900 lümen en yüksek modda. Boost'a girersek 1200 lümen. Ama ben şimdi 900 lümenle karşılaştıracağım. 900 lümende bunun atım mesafesi 180 metre. 300 lümende bunun atım mesafesi 250 metre. Yani işte insanların kafası nasıl karışıyor? Bu şekilde karışıyor. Bunları engellemek için ne yapacağız arkadaşlar? Kandela değerini bileceğiz. Lüksü bileceğiz. Parıltıyı bileceğiz. Bunlarla alakalı da anlatıyorum. İşte reflektörü bileceğiz. Odağı bileceğiz. Bunlarla alakalı da şimdi ufak bir test yapacağım. Bunu da hemen zoom modumuza aldık. Bunu P7R Work'ü tanıtırken dediğim gibi ne anlatıyorduk? Eski Ledlenser'lar gibi aşırı derecede zoom yapmıyor. Ledlenser'lar ne yaptı? Lümenleri yükseltti. Zoom'u birazcık daralttı. Geniş alan yapıyor zoom ama yine de gösteriyor. Fakat bu şimdi 900 lümen. Fabrikadan bize söylenen, üreticinin söylediği 900 lümen ve 180 metre. 300 lümen ve ne diyor arkadaşlar? 250 metre. Şimdi ayağa kalkacağım izninizle. Karşı tarafa bu ışınları vereceğim. Bir görün bakalım farkı neymiş. Bir 900 lümende yapacağız arkadaşlar bunu. Bir de 300 lümende. Evet. Şimdi arkadaşlar şu an size tuttuğum SL 300 Pro. Pro 300. Ledlenser SL Pro 300. Şimdi şunu kenara doğru alıyorum hafiften. Şimdi neyi tutuyorum arkadaşlar? 900 lümende P7R Work'ü. Şu an P7R Work arkadaşlar zoom modunda. Yani şöyle de yapabilirim. Şu an geniş mod. Zoom modunda. Gördüğünüz üzere aradaki farkı görüyor musunuz? Zaten iç içe geçirdiğiniz zaman bunları biri diğerinden daha farklı ortaya çıkıyorsa zaten buradaki kandela değerindedir. Gördüğünüz üzere burada SL Pro 300'ün ışınlarında görüyorsunuz. Bu ne demek arkadaşlar? Daha yoğun bir ışık atıyor demek. Ha bu şu mu ya, bu kadar para veriyoruz P7R Work'e, hiç mi işe yaramıyor? Arkadaşlar geniş açı tarıyor. Size 180 metrede gördüğünüz, yani 180 metrelik alandaki yerde size 100 metre geniş açıda alan taratıyor. Ama bunun da öyle bir şansınız olmuyor. Şimdi kapattım. Gördüğünüz üzere <clears throat> SL300 Pro hiçbir geniş açısı yok. Bu kadar. Zoom yok, bilmem ne vesaire. Zaten zoom'da bırakılmış bir fener. O yüzden ne diyorum? Taktiksel bir fener arkadaşlar. Şu an kapattım. 40 lümene düştü. Tamamen kapattım. Yarım basıyorum, çekiyorum. Yarım basıyorum, çekiyorum. Yarım basıyorum, çekiyorum. Yani bu şekilde bunu strobe da yaptırabilirsiniz. Bastınız 300 lümen, bastınız 40 lümen, bastınız kapandı.
Evet, çok fazla uzatmak istemediğim için hızlı hızlı da konuştum. İnşallah anlaşılır olmuşumdur. Yani kandela ne kadar önemli? Yani bir el feneri alırken kandela değeri altında yazar. İnsanlar genelde lümene takılırlar. Ya da lümen duyarsınız ama bu lümeni ne şekilde verdiği önemlidir. Gördüğünüz üzere bu lümeni, 300 lümeni yoğun toplamasıyla beraber 250 metreye attırabilecek bir fener üretilmiş. Yani normal şartlarda bu feneri Ledlenser geniş açı yapmak istese hem burada, yani şu bölgeye kadar çektirebilir. Tekrardan da zoom'unu yaptırabilir miydi? Evet, yaptırabilirdi. Zaten Ledlenser'ın stili o ama ne yapıyor? Bazı şeylerden feragat ediyor. Kardeşim diyenler var. Ya işte ben geniş açı istemiyorum. Ben uzağı görmek istiyorum. Direkt zoom'lu olsun. Evet, direkt zoom'lu. Kaç lira? 600 TL. Şimdi 600 TL ucuz değil. Uygun, çok yani küçümsediğimiz bir rakam değil ama bir Ledlenser'dan bahsediyorsak eğer 600 TL çok yüksek bir rakam değil. 600 TL'ye Ledlenser'ın kalitesini yaşarsınız. Biraz daha bilgi verirsem işte arkadaşlar dediğim gibi 18,5 santim yaklaşık. 336 gram pillerle beraber, içindeki pillerle beraber 4 tane A pil alıyor. Bilekliği falan vesaire dedim, kutunun içinden zaten çıkıyor. Bir de IP54 sertifikasına sahip, yani su sıçramalarına karşı, yağmur suyuna karşı, bazı düşmelere karşı dayanıklı. Hani su altına atmayacaksınız bunu. Ama su sıçramalarına, yağmurda vesairede çamura düştü, kaldırın, temizleyin, devam edin. O konuda da bir problem yok fenerle alakalı. Bu fenerle alakalı da biz çok kullandık. Videolarımız vardır ama yani nerede kaldı bilmiyorum. Bu YouTube'da bunları yapmadan önceki zamanlarımız. Belki diğer telefonlarda vesairelerde kaldı. Bununla alakalı ne yapacağım? Yine bir video çekerim. Yine diğer fenerlerle beraber karşılaştırırım. Aradaki farkı bu şekilde de görürsünüz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Belki atladığım şeyler olabilir. Hızlı hızlı anlatayım. Videoyu çok uzatmayayım diye uğraşıyorum. Atladığım yerler olursa sorun, cevaplarım. Bu fenerden edinmek isterseniz birçok sitede şu an satılıyor. Ya 600 TL'ye satan var. 600 TL'nin altında çok görmedim ama 550-650 bandı diyorum ben. Yine bulunabilir çünkü çok fazla araştırmadım. Satın alabilirsiniz. Yine söylüyorum, ben geniş açıyı istemiyorum. Etrafımdakiler önemli değil. Ben direkt zoom yapmak istiyorum. 150 metre, 200 metre, 250 metre. Yani 250 metre dediği için 250 metre diyorum ama 150 metreleri, 200 metreleri hani rahat gösterir size. 250 metreyi de gösterir ama siz bunu 150, 175, 160 metreleri rahat gösterir. Burada da size fayda sağlar. Bu şekilde istiyorum diyorsanız bu fenerden edinin. Elinizde bir Ledlenser fener olmuş olur. Uygun fiyatı olmuş olur. İşinizi görmüş olursunuz arkadaşlar.
Anlatacaklarım bu kadar. Yine söylüyorum, sormak istedikleriniz olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldikçe cevaplamaya çalışıyorum zaten. Ayrıca da yani beğenebilirsiniz videoyu. Ben birçok videomda söylüyorum, yine söylüyorum. Takipçi derdim yok. Hiç de olmadı. O olmaz da, önemli de değil. Ama takip ederseniz daha çok kişiye bu fenerlerle alakalı bilgiler vermeye çalışırım. Naçizane zaten böyle inanılmaz bilgiler de vermiyoruz açıkçası. Konu bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler dilerim efendim.